Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi sol ön kapıya yaptım. Arka kapı, ön kapı. Selamünaleyküm. Aracım için ses yalıtım yaptım. Kaç parça kullandım? bir, iki, üç, dört ve Soundmagus marka beş parça malzeme kullandım araçta. Hepsinin özelliklerinden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar şu üründen başlayalım. D P, pardon Soundmagus'tan. Şöyle netleyebilse çok iyi olacak. En alt katta yapışkan bir malzemesi var. Onun arasında e, alüminyum bir malzeme var. Üstünde de kendi orijinal süngeri var. Malzeme bu şekilde geliyor. Yapışkanlık özelliği çok iyi. Bunu ben arabanın kapısına uyguladım. üç kapıya kullandım. Sesin dışarı çıkmasına tamamen engel oldu ve çok kaliteli bir malzeme. dört buçuk milim boyunda. Şöyle bakın. Hatta neredeyse beş. Yani beş milim. beş milimetre. Diğer ürünümüz. Şimdi bu başlı başına ayrı bir ürün arkadaşlar. Ya bunu tek alacaksınız. Bütün arabanın her yerine uygulayacaksınız. Çünkü kalın bir malzeme ve üstünde süngerimsi bir malzeme var. Eğer bunu almazsanız önereceğim, kullandığım diğer malzeme Erkut. Erkut da şu şekilde yaklaşık üç milimlik bir malzeme bu da. Netle. Evet. Şu katmanı yapışkanlı, şu katmanı sert bir zift malzeme. Yapışkanlık özelliği çok iyi, yapıştırıyorsunuz zaten. Bakın Erkut da yazıyor. Bunu arabanın işte zeminine, kapılara da yapabilirsiniz. Ben bunu kapıya yapmadım. Bagaja, işte çamurluklara yaptım. Üzerine de bunun, Erkut'un üzerine de şöyle bırakayım. D B Rubber'ı yapıştırdım arkadaşlar. Şu. Şu malzemeyi bunun üzerine vurdum. Bu ne kadar kalınlıkta? Evet, bu da altı. altı milim. Arkadaşlar şurada D B Rubber marka. D P'nin bir ürünü. Yapışkanlık özelliği çok iyi. D B Rubber. Bunun dışında şimdi bu ikisini arabaya uyguluyoruz. Tamam. Her bagaja bunun ikisini şu şekilde uyguluyorsunuz. Sıkıntı yok. Çamurluk içlerindeki boşluklara da vibrasyon ve ses olmasın diye de şu ürünü uyguladım arkadaşlar. Pardon, şöyle gelsin. Yapıştırmış mıyım? Yapıştırmamışım.
Şu görmüş olduğunuz on iki milimlik, ismini şimdi hatırlayamadım, kalın bir sünger. Bunu çamurluk işlerine uyguladım arkadaşlar. Ee, direkt şu şekilde yaptım çamurluğa. En altta Erkut, üzerine bu ürün ve bu da bunun üzerine. Yaklaşık kaç santim yapmışım? dört, altı, iki santim. Kapılara sadece Soundmagus uyguladım arkadaşlar. Soundmagus çok kaliteli ama biraz pahalı tabii ki de. Yani üç kapıyı sedan aracımda beş yüz T L'ye mal ettim. Hoparlörün etrafına da şu görmüş olduğunuz D P Sound'un akustik piramit süngerlerinden uyguladım. Hoparlörün etrafına. Sesin kapıdan dışarı çıkmasını engellemek için. Şimdi bunların hepsinin özelliklerini tek tek inceleyelim. Hoparlör testi yaptım kendimce. Ona bakalım.
Tabii ki de Soundmagus. Ha, şu da var. Ee, şu ürünü telefonun içerisine bastırınca tabii ki de bu da sesin gelmesini engelledi. Yani e, Erkut dediğim malzeme ile bunun ikisini de uygulayabilirsiniz. Erkut'un şu kırk beşe elli olması lazım. on tanesi üç yüz T L. Şundan da on tane yine aynı boyutlarda hemen hemen. Bu da yüz altmış lira. Tabii bu daha ekonomik boyuta geliyor. Artık onun linklerini paylaşırım. Siz hesaplarsınız aracınızı ölçüp, ölçüp hangisi işinize gelirse. Bu zaten <laughs> bu hiçbir şey etki göstermedi. Çünkü telefonun hoparlörü bunun içerisine tam girmedi. Ee, ama kısmen de aman amatörcü de olsa bir test yaptık. Bu sonuçta kalın bir plaka. Hoparlörün bunun arkasında yapıştırdım. Hoparlör buna vurduğu zaman e, kapıdan dışarı çok çıkmasını engellesin diye sert bir malzeme. Hani elastik değil. Bu şekilde. Evet, C sütununu da çıkarttım. Orada bir klips vardı. Şunlar. Bunları çıkartmak gerçekten zor oldu. Karga burnuyla yamultup uçtan eğip yaptım. Ee, şimdi iyicene bir detaylı temizlik yapalım. Büyük ihtimal yalıtım işi yarına kalacak. Çünkü arabanın içi çok pisti. Şurada gergin kule gergisi arka. Şurada bir sigorta tarzı bir şey var. Ee, şu kısmı anlamadım. Burayı da herhalde boşuna yapmamışlar. Silip aynı şekilde bırakacağım. Etrafını full yalıtım yapacağım. Allah nasip ederse sağ salim. Ee, burada dikkat, dikkat edilmesi gereken C sütunlarını çıkartırken dikkat edin. Şuralara zaten kendiliğinden çok basit bir şekilde çıkıyor. Ee, şunu da söküp bunun altına da yapmayı düşünüyorum. En azından e, Erkut malzemesi var ya, ondan yapacağım. Kalın bir şey atmasam da çünkü arabanın içinde. Hani titreşimi engellesin diye yapacağım. İçeride. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, sol tarafı yaptım, bitirdim. İlk önce şu e, sert malzemeyi koydum. Arabanın orijinalinde olana çok benziyor. Daha sonradan üstüne şu kauçuk malzemeyi bıraktım. Ve onun üstüne de bir kat daha yaptım ve orayı kapatacağım şimdi. Şu sütunu yapmadım. Hmm, yani aşağı taraflardan titreşim daha çok geleceği için çok uğraşmadım, artık oraya kadar çıkmadım. Belki kapatırım. Şimdi şu koltuğu köşeye bir yapıştırayım da.
Döşemeyi de sonra takacağım. Arkadaşlar şimdi e, sol sütunu kapattım. Ve sol tarafa da e, Erkut dediğimiz malzemeyi uyguladım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Elimde bitti. Bu ürün tekrar sipariş verdim. Şuraları falan da doldurdum elimden geldiğince. Aha, şurayı da yaptım. Şimdi bu Erkut'un üzerine ki dün yaptığım şu bakın. Bak hafif bir sıcakta kalkmış ama şurası fena değil. Çok iyi uygulamak lazım arkadaşlar. Bakın. Geçen gün yaptım, hemen doldu arası. Bir yerini bulduğu zaman çok iyi. Şu da orijinali arkadaşlar bakın. Bu orijinali. Yani Erkut'la malzemesi hemen hemen aynı. Erkut bir tık daha yumuşak buna göre. Geri kaldı bu ürünler. Ee, bunları şimdi bunun üstünü kapatacağım elimden geldiğince. Şu bölgeyi kapatıp buradaki süngeri kapat şey yapacağım, örteceğim. Hafif de silikon spreyi sıktım şu kemere. Çok sıkıntılı değil ama yine de sıkmak istedim. Gerçi o balata spreymiş. <laughs> Ee, bu şekilde. Şimdi bunun üstünü şu çamurluk için olan malzemeyle kapatacağım. Ben çamurluk için aldım, daha iyi. Zaten bunu bir videoda bir, bir şeyde söylerim konuşmamda. Arka kapıyı nasıl söküyoruz? üç tane vida yeri var. bir, iki ve üç. Sonra bunu hafiften kendinize çekerek geliyorsunuz. Sonra şu var. Bakın yukarı doğru değil, aşağı değil, karşıya doğru çekiliyor bunlar hepsi. Bütün arabalarda mantık aynıdır yani. Zorlamamak lazım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu klipslerden söktüm. Bunu koltuğun e, kapısını, iç döşemesini. Bakın bir tanesi kaldı, problem değil. Bunu çekerek yapmak zorundasınız. Çünkü hepsinin açısı farklı yerlerde bakın. Biri aşağı bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. Sağ sol değil, direkt şu şekilde. Olduğu açıyla çekeceksiniz. Şimdi buradaki şu plastik malzemeyi söküp içeri soundmagus malzemesi nerede? Şurada. Onu yapacağım.